Merhabalar, Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan Koç. Bu videoda sizlerle beraber Nova Air modelini derinlemesine inceleyeceğiz. Bize neler sunduğuna yakından bakacağız. Başlayalım. İlk olarak Nova Air kutusunda bizi nelerle karşılıyor ona bakalım. Burada bir adet tip C bağlantısına sahip bir kablo var. Şarj ve bilgisayar bağlantısı dosya aktarımı için işimize yarayabilir. Yanından stylus kalem de çıkıyor. Nova Air'a baktığımızda oldukça düşük bir çerçeve oranı görüyoruz. Gri renkli bir çerçeve seçilmiş. Alt kısımda iki adet hoparlör var. Bir tip C bağlantı girişi ve bir de mikrofon var. Hemen sağ tarafta kalemimizi yapıştırabilmemiz için mıknatıs girişi var. Buradan bakın kalem pratik bir şekilde yapışıyor. Ve güçlü de duruyor. Kolay kolay düşmeyeceğe benziyor. Üst kısımda sol tarafa konumlandırılmış bir güç tuşu var. Onun da hemen üzerinde bir bildirim ışığı var. Şöyle diğer tarafta ise üçlü pinde bir aksesuar girişi var. Videonun sonunda aksesuarlardan bahsederken bu üçlü pinin size ne işe yaradığını göstereceğim. Nova Air'in arka kısmına baktığımızda pütürlü bir yüzey bizi karşılıyor. Bu sadece bir desen değil, aynı zamanda elimizden kaymamasını da sağlıyor Nova Air'in. Nova Air'in özelliklerine bakacak olursak 7.8 inçlik bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekran e-mürekkep teknolojisine sahip. Bilmeyenler için çok kısa bir şekilde ifade etmek gerekirse, normal tablet veya telefon ekranına göre çok daha konforlu bir okuma sağlayan, güneşin altında parlamayan, gözleri yormayan bir ekran teknolojisi bu. Nova Air'in ekranı 1872'ye 1404 ekran çözünürlüğüne sahip. Çok yakından baktığımızda bile ekranın keskinliği göz alıcı. Bununla beraber 6.3 mm'lik bir kalınlığa sahip Nova Air. 235 gram ağırlığında, bu da yaklaşık olarak 200 sayfalık bir kitap kadar. Elde oldukça hafif göründüğünü söyleyebilirim. İçerisinde 8 çekirdekli bir işlemci, 3 GB'lık bir bellek ve 32 GB'lık bir hafıza var. 2000 mAh'lik bir pile sahip, bu da yaklaşık olarak 3 hafta gibi bir kullanım süresi vaat ediyor. Bağlantı kısmında ise Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5 teknolojisini destekliyor. Nova Air Android'in 10. sürümüne sahip. Nova Air'in yanında gelen stylus kalem 4096 basınç hassasiyetine sahip. Not alma konusunda en büyük yardımcı görevini üstlenen bu kalem Nova Air'in sağ tarafında konumlanıyor ve aynı zamanda çok yüksek bir hassasiyete sahip olduğu için de neredeyse kusursuz şekilde çalışıyor.
Nova Air'ın ana sayfasında sol kısımda bir araç çubuğu yer alıyor. Buradan bazı temel işlevlere ulaşabiliyoruz. Örneğin kütüphanede sahip olduğumuz kitapları görebiliyoruz. Mağazada indirebileceğimiz bazı İngilizce kitaplar var. Notlar, yazdığımız tüm notları bir arada görebileceğimiz kısım. Depolama bir dosya gezgini vazifesini üstleniyor. Uygulamalarda ise Nova Air aynı zamanda bir Android cihazı olduğu için içine kurabileceğimiz uygulamalara ulaşıyoruz. Aynı zamanda kendi içerisinde yüklü gelen uygulamalar da yine bu kısımda yer alıyor. Ayarlarda kullanıcı ayarlarını gerçekleştirebileceğimiz kısım. Ana sayfanın sağ üst kısmında bazı ayarlamalara kolayca erişebiliyoruz. Örneğin buradan parlaklık ayarını yapabiliyoruz. Nova Air hem sıcak bir tonda ışık verebiliyor hem de soğuk bir tonda. Burada artık hangi kullanım alanına ihtiyaç duyuyorsak ona göre bir ayarlama yapabiliyoruz. Örneğin geceleyin çok daha düşük ve sarı bir tondaki ışık işimize daha fazla yarayacaktır. Daha rahat bir okuma yaratabilir. Veya komple buradan ışıkları da kapatabiliyoruz. Hemen bir yan kısımdan ekranın çalışma prensibini değiştiriyoruz. Bu ne anlama geliyor? Diyelim ki çok fazla görselin olduğu bir doküman okuyacaksınız. O halde ona göre bir mod seçerek daha hızlı işlem yapabiliyorsunuz. Veya bir tarama yapacaksınız belgenin içerisinde. Yine ona göre bir farklı mod seçerek daha hızlı işlem yapabiliyorsunuz. Ya da sizin için tümüyle kalite önemliyse, görünüm önemliyse yine başka bir mod tercihiniz olabilir. Üst kısma bir kez dokunduğumuzda ise burada bildirim çubuğu geliyor. Sesi kapatmak veya ekranın ışığını kapatmak için yine burayı tercih edebiliyoruz veya yukarıdan farklı özelliklere erişebiliyoruz. Nova Air'ın üzerinde fiziksel bir tuş yok. Bu ne demek? Yani yapacağımız işlemleri bazı ekran hareketleriyle yapabiliyoruz. Ekranı soldan yukarıya çektiğimizde son uygulamalara erişebiliyoruz. Ortadan çektiğimizde ana sayfaya geri dönüyoruz. Sağ taraftan yukarı çektiğimizde ise bir geri geliyoruz. Fakat şu an ana sayfada olduğumuz için tekrar geri gelmeyecek. Hemen şu sağ kısımdaki grafik simgesinden de okuma istatistiklerimize erişebiliyoruz. Cihazın sağ alt kısmında bir top yer alıyor. Ona tıkladığımızda bazı temel işlevlere erişebiliyoruz. İşte geri gelmek, ekranı yenilemek, uygulamalar arasında geçiş yapmak, cihazı kapatmak gibi farklı temel fonksiyonlar var. Bu araç hareket ettirilebiliyor, yani istediğimiz yere koyabilme şansına sahibiz. Şimdi beraber Nova Air'da not alma işlemleri nasıl oluyor ona bakalım. Not alma kısmına geldiğimizde burada bütünsel olarak notlarımızı görebiliyoruz. Şu kısma tıkladığımızda notlarımız hızlı bir şekilde senkronize olabiliyor. Nova Air'deki en önemli özelliklerden biri, eğer bir Onyx Boox hesabınız varsa onunla senkronize olabiliyor notlarınız. Buluttan ona erişebiliyorsunuz veya örneğin Evernote, OneNote gibi farklı bir uygulama kullanıyorsanız, eğer onlarla bağlantı kurarsanız burada not aldıklarınız hızlı bir şekilde orada da senkronize oluyor. Farklı cihazlardan burada not aldığınız şeylere ulaşabilme şansınız oluyor.
Buradan yeni bir klasör ekleyerek notları belli klasörler altında toplayabiliyoruz. Veya buradan hızlı bir şekilde notları seçerek farklı şeyler de yapabiliyoruz. Fakat ben bunu seçmeyeceğim. Bir geri geliyorum. Buradansa sıralama gösterim modunu değiştirebiliyoruz. Bir okumamdan arda kalan notlara bakmak istiyorum. Notları açtığımızda sol tarafta oldukça fazla özelliğin olduğu bir araç çubuğu bizi karşılıyor. İsterseniz bunlara sıra sıra bakalım. İlk aracımız ekranı tam ekran yapmak. Buradan tekrar geri çıkma şansımız oluyor. Bir altındaki notların hepsini bir arada görebiliyoruz. Şu an tek bir sayfa olduğu için yalnızca tek bir sayfa oluşuyor ama eğer birkaç tane farklı sayfa oluşturursam onların arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorum. Aynı zamanda onları kopyalayabiliyorum veya çok daha güzel olabilecek bir şekilde onları dışarı aktarabiliyorum. Bir notu PNG veya PDF olarak dışarı aktarabiliyorsunuz. Devam edelim. Bir alt kısma geldiğimizde ise katmanlar ve şablonlar bizi karşılıyor. Photoshop gibi uygulamaları kullananların yakından bileceği üzere katmanlar oldukça işe yarayan bir özellik. Örneğin yeni bir katman oluşturdum. Boşa tıklıyorum ve burada bir şeyler çizdim. Tekrar buraya tıklayıp bu katmanı gösterme dediğimde yazdıklarım sanki farklı bir kağıda yazılmış ama birbirlerinin üzerinde gözüküyorlarmış gibi oluyor. Tekrar bu katmanı silebilme şansına sahibim. Fark ettiyseniz şu an arka plan çizgili bir şekilde. Bu bir şablonun örneği. Buradan farklı şablonlar seçebiliyorum. Örneğin nota yazacaksam ona göre bir şablon seçebiliyorum. Veya tekrar şablonlara girdiğimizde burada 3 sayfa içerisinde çok fazla şablon yer alabiliyor. Buluttan veya yerel şablonlarda kullanabiliyoruz. Bir alt kısımda kalemimizi özelleştirebileceğimiz yer bulunuyor. Buradan kalemimizin türünü seçebiliyoruz. İşte fırça, tükenmez kalem, kurşun kalem veya keçeli kalem gibi. Alt kısımdan kalemimizin tam olarak neye benzediğini görebiliyoruz ve boyutunu ayarlayabiliyoruz. Örneğin şöyle yaparsam bu yazdıklarımı tekrar işaretlemiş olurum. Daireler oluşturabiliyorum, şekiller oluşturabiliyorum. Burada oluşturacağınız şeklin tam olarak neye benzeyeceğini, stilini ve kalınlığını yapabiliyorsunuz. Örneğin bir tane kare oluşturalım şurada. Notlarınızda istediğiniz her işlemi yapabilmek için fazlasıyla fonksiyon yer alıyor. Silgiyle bunu silebiliyorsunuz veya şu altta gereksiz yazdığımı silebiliyorum. Veya komple buradakilerin hepsini silmek istiyorum deyip bunları da silebiliyorum. Bir alt kısımda kalemimizin rengini seçebiliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir özellik de mevcut. Buradan tabii ki elbette kalınlığı istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bununla beraber kalemimizdeki hassasiyet sayesinde ne kadar çok bastırırsak o kadar kalın bir çizgi elde ediyoruz.
Bu arada tabii benim yazım birazcık kötü, onun için de sizlerden özür diliyorum. Fakat benim için yazma deneyimi normal bir defterden herhangi bir farkı yoktu. Hatta tüm bu özellikler sayesinde normal bir kalem ve defterden çok daha fonksiyonel bir şekilde not alabildiğimi söyleyebilirim. Bir alt kısımdan belli alanları seçebiliyoruz. Örneğin ben şuradaki bu pasajı seçeceğim ve pasajın yerini değiştirebiliyorum. Yani tekrar silip yazmak yerine bu not aldığım kısmı seçip onun yerini değiştirebiliyorum. Veya silgiyle uğraşmak yerine buradan o kısmı silebiliyorum. Bir diğer kısımdan nota bir yakınlaştırma veya uzaklaştırma yapabiliyorum. Şu an halihazırda en uzak kısımda bu nota olan görünümü değiştiriyor. Bir alt kısımdan kaleme değil de klavye üzerinden bir not alabiliyorum. Tekrar kaleme bastığımda buradan çıkacaktır. Ses kaydetmek, yani notun üzerine bir ses kaydı eklemek için hemen bir alt kısmı kullanabiliriz. AI yazan kısımda ise yazıyı bilgisayar fontuna dönüştürebilecek bir özellik yer alıyor. Bir alttaki araç ile kalemle yazı yazarken yanlış dokunmaların önüne geçebiliyoruz. Diğer tarafta ise hızlı bir yenileme yapabiliyoruz ve buradan da yeni sayfalar ekleyebiliyoruz. Bu sol taraftaki araç tümüyle kişiselleştirilebiliyor. Yani şu üç noktaya tıkladığımda buradan araç çubuğunu özelleştirebiliyorum veya araç çubuğuna sığmayan diğer özelliklere yine buradan erişebiliyorum. Nova Air benim için aynı zamanda kullanım sürem boyunca bir not defteri rolünü de üstlendi. O yüzden ne zaman bir şeyler yazacak olsam onun üzerine not almak benim için çok daha pratik bir deneyim oldu. Gelelim okuma deneyimine. Nova Air halihazırda sayısız kitap formatını destekliyor. Orhan Veli'nin bir kitabını seçtim ve sol tarafta bir araç çubuğu görüyoruz. Bu araç çubuğu bazı temel özelliklere hızlı bir şekilde erişebilmemiz için var. İçerisinde neler var? Yine kalemimizi değiştirebilmemiz için bu bazı temel şeyler var. Veya buradan direkt menüye tekrar bizi döndürecek ileri geri veya işte araç çubuğunu özelleştirme gibi özellikler var. Notlarımızı ayrı bir şekilde alabilmenin yanında aynı zamanda kitabın üzerinde de alabiliyoruz. Örneğin burada istediğimiz yeri çizebiliyoruz veya şu şekilde buradan kalemin şeklini değiştireceğim ve keçeli kalem yapacağım. Kalınlığı da benim için bu ideal. Şöyle istediğim yerleri çizebiliyorum. Kalemle yine burada sınırsız değişimler yapabiliyorum. İşaretlediğim yerleri dışarıya aktarabiliyorum, kaydedebiliyorum, silebiliyorum, farklı şeyler yapabiliyorum. Bununla beraber diyelim ki kalemi kullanmak istemiyorsak hemen şu menüyü kapatalım, yukarıya gelelim. Buradan hızlı karalamayı kapatıyorum ve artık kalem inaktif duruma geldi. İşaretlemelerimi artık parmağımla da yapabilirim. Sadece inaktif duruma getirdiğimde değil, aslında inaktif durum olmadan da yapabiliyorum. Mesela en son siyah rengi seçmişim. Siyahta neredeyse hiçbir şey görünmüyor gibi. Buradan farklı şeyleri de seçebiliyorum. Veya bu kısmı seslendirtebiliyorum, kopyalayabiliyorum, çevirebiliyorum eğer İngilizce bir metinse. Bunlar gene işime yarayabilecek şeyler. Mesela dinleyelim.
İşte bu koku. Oradan. O dalyan direklerinin üstündeki yosunlardan gelen kokudur. Ama nasıl fark etmemişim çocukluğumda o kokuyu.
Kapatıyorum. Burada hızını ayarlayabilme şansımız vardı, durdurabilme şansımız vardı. Bir sesli kitaba dönüştürebilmek için metni güzel bir özellik. Tabii kitap üzerinde sınırsız bir şekilde not alabilme şansımız var. Bununla beraber özellikler sadece böyle değil. Şu an mesela bu benim için çok ideal bir yazı düzenine sahip bir kitap. Ama bu böyle gelmemişti. Ben bunu bu hale getirdim. Bir kez yukarıya bastıktan sonra buradaki format kısmından kitabı ayarlayabiliyoruz. Mesela ben orijinal haline getirdim. Orijinal hali böyleydi. Buradan işte yazı tipi boyutunu değiştirebiliyoruz. Kalınlığı değiştirebiliyoruz. Format kısmına geldiğimde ekrandaki görünümü istediğimiz, arzuladığımız şekilde yapabiliyoruz. Buradan aralığa geleceğim. Kelime aralığı, satır aralığı, paragraf aralığı, alt üst, sol kenar, sağ kenar. Artık nasıl bir okuma istiyorsanız o şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii şu an pek de okunmaz bir hale geldi. Mesela benim için en ideal olan bu çok büyük bir halde. Yaklaşık şöyle yapayım. Buradan formattan bunlara gerek yok. Ama koyu rengi biraz istiyorum. Birazcık da paragraf aralığını arttırmak istiyorum. Çok oldu gibi. Bu benim için neredeyse harika bir okuma düzeni. Tekrar o kısma geleceğim. Bakın burada Touch diye bir kısım var. Az önce demiştim ya, aldığımız notları, işaretlediğimiz yerleri yine buradan görebiliyoruz. Ve bu notlarımızı seçip dışarıya aktarabiliyoruz. PNG ve PDF olarak veya silebiliyoruz da. Yaptığımız işaretlemelere yine buradan ulaşabiliyoruz. Kalemle çizdiklerimize ulaşabiliyoruz. Yani kitap üzerindeki tüm not alma, yer belirleme gibi kısımları buradan tekrar görebiliyor ve paylaşabiliyor ya da üzerinde farklı işlemler yapabiliyoruz. Tekrar bu alt menüye geleceğim. İlerleme kısmından kitapta hızlı bir yolculuk yapabiliyoruz. Bölümler arasında geçişler yapabiliyoruz. Bölünmüş görünüme bakalım. Buradaki dokümanı bölüp işte bir sayfa burada, bir sayfa burada şeklinde yapabiliyoruz. Veya başka bir şey açabiliyoruz. Not defteri de yine yan tarafta kullanabiliyoruz. Ekran böyle oldu ama ben ekranı şey yapmak zorunda değilim. Ben belki böyle kullanmak istiyorum diyebiliriz. Tabii bu tamamen keyfi bir durum. O zaman nasıldı? T harfi böyle gelecek. Tamam, şu an doğru yerdeyiz. Bakın yan tarafta not defteri açıldı. Tam ekran yaptım. Ben daha önce Orhan Veli yazmıştım. O görünüyor. Notlarınız burada bakın bir not var diye ifade şekil gözüküyor. Bir geri gelelim. Artık normal tekrar moda geri dönüş yaptık.
Bu araç çubuğunu buradan kapatıp hatta tümüyle de kapatabiliyoruz. Bu sayede ekranın herhangi başka bir şeyle bölünmesini engelleyebiliyoruz. Bu arada bu çubuğu da kapatma şansımız var. Bu hep durmak zorunda değil. Eğer İngilizce bir kitap okuyorsak o kelimelerin anlamına bakabilme şansımız oluyor sözlükle. Şu an ben bir sözlük yüklemedim çünkü Türkçe kitaplar okudum ama İngilizce okumalarda da işe yarayabilecek bir özellik. Sayfalar arasındaki geçişler oldukça hızlı. Üst kısımdan tekrar açtığımda bu arada ekranı tümüyle yatay da yapabiliyorum. Mesela şöyle okuyup deyip ya ben bunu böyle okumak istiyorum diyerek de okumaya devam edebilme şansınız var. Eğer ekranı döndürürseniz ana sayfada yer değiştiriyor. Yani tekrar kitaptan çıktıktan sonra ekranı düzeltmenize gerek kalmıyor. Bunlar basit ayrıntılar ama kesinlikle kullanım deneyimini kolaylaştıran, bize vakit kaybettirmeyen ayrıntılar. Nova Air ve diğer Onyx Boox cihazlarının en önemli özelliklerinden biri okurun dilediği gibi kişiselleştirebilme yapması. Az önce göstermiştim işte fontu değiştirmiştik, paragraf aralığını değiştirmiştik. Farklı farklı şeyleri değiştirerek bizim için en ideal okumayı bulmuştuk. Burada ise PDF'ler üzerinde göstermek istediğim önemli bir nokta var. Biliyorsunuz PDF'ler çoğu zaman kötü hazırlanmış dosyalar oluyor. Bazen bakıyorsunuz işte sol tarafta bir sayfa oluyor, sağ tarafta bir sayfa oluyor ama oysa ki ikisi de tek bir sayfada. İşte bunları okuyabilmek ya da bakın bu dosyada olduğu gibi yan taraflarda gereksiz boşluklar var. Oldukça zor. Fakat Nova Air'de ve diğer Onyx Boox cihazlarında PDF'lerde de yine bizim için en ideal okumayı yapabiliyoruz. Şimdi bu yan taraflardaki boşlukları yok edelim. Buraya tıklıyorum ve Touch'tan bahsetmiştik. PDF üzerinde veya kitap üzerindeki aldığımız notlara, işte işaretlediğimiz yerlere ulaşabiliyorduk. İlerleme, kitap içerisindeki bir ilerleme yapabilmemiz için işimize yarayacak bir kısımdı. Buradaki format birazcık daha farklı. Mesela kenar boşluklarını alabilmek için birinci şansımız bu. Buradan yapıyorum ama bakın PDF'nin orada bir farklı özellik var. Yani şu yan taraflar yok. Oralar gözükmüyor. Orayı nasıl düzelteceğiz? Gezinmeye geliyorum. Diğer ayarlar diyorum. 4'e bölmek istemiyorum. Yani 4 sayfa olmasını istemiyorum. Çünkü burada tek bir sayfa var. Benim tek istediğim bunu yarıya bölebilmek. Çünkü bu oldukça uzun gözüküyor. Şöyle alt kısmı da birazcık ayarlayayım. Şöyle yan tarafı açayım. Üst tarafta da şu biri tamam. Ne dersiniz, iyi gibi ama sanki şurayı da şöyle birazcık daha kısalım. Şöyle yaparsak tamam, harika. Tamam diyorum.
Artık gördüğünüz gibi çok daha okunabilir bir düzeye geldi. Bu yan taraflardaki boşlukları arttırmak isterseniz o zaman oradaki alanı birazcık daha büyütebilirsiniz. Daha iyi okunabilir bir hale geldi. Bu nispeten iyi bir PDF dosyası. Çok kötü olan PDF dosyalarında da bu işlemi yapıp gayet okunabilir sonuçlar elde edebilmeniz mümkün. Yine buradaki bölünmüş kısımdan da yan tarafa bir not defteri açabiliyorsunuz ve onun üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde ekranın parlaklığını değiştirebilme şansınız var. Bir diğer önemli özellik de buradan kitabın içerisinden aramada yaptırabiliyoruz. İstediğimiz bir kelime veya kısma bu şekilde ulaşabiliyoruz. Şöyle bir tane geri yapacağım. Yazı yazdı. Geriyi şuradan yapalım. Tamam. Tekrar buraya geldiğimde buradan da ekranı yenileme ve ayarlar kısmına ulaşabiliyoruz. Buradan okur için, daha doğrusu okuma programının ideal ayarlarına ulaşabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Nova Air bir Android cihazı olduğu için içerisine Google Play üzerinden uygulamalar kurabiliyoruz. Bir başka kaynakla uygulama kurabilmek için kendi mağazası. Örneğin alışa geldiğimiz bir uygulama, daha doğrusu okuyucu varsa o okuyucuya buradan veya Google Play üzerinden erişip kurabiliriz. Okumalarımızı onunla yapabiliriz. Fakat burada da ihtiyacımız olan bütün uygulamalar yer alıyor. Nova Air'da bazı uygulamalar temel olarak, yani yüklü olarak geliyor. Bunlardan biri kitap aktarma. Örneğin kablosuz bir şekilde kitap aktarmak istersek buradaki IP adresini tarayıcımıza yazıyoruz bilgisayarda ve ardından dosyalarımızı buraya aktarabiliyoruz. Bu IP adresi için kare kodda kullanabiliyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise burada mesela hesap yönetimi var. Notlarda bahsetmiştim. Onyx hesabımızı bağlayıp notlarımıza veya kitaplarımıza oradan ulaşabiliyoruz. Ya da burada Evernote, Dropbox, OneNote gibi farklı uygulamaları bağlayarak senkronize olabiliyoruz. Buradaki diğer ayarlar kısmından da değiştirebileceğimiz birçok farklı özellik var. Nova Air'ın birçok başarılı aksesuarı var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum size. İlki oldukça ilginç bir tasarımı olan bir koruyucu kılıf, kap. Şöyle bakın, bu kısmında bir üçlü pin var ve burada da tuşları var. Ne işe yaradığından bahsedeceğim. Buraya mıknatıslarla hızlı bir şekilde yapışıyor. Böyle bunu arkaya doğru katlayabiliyoruz ve bu şekilde kitap arasında geçişler yapabiliyoruz. Burada oldukça sağlam bir şekilde tutuyor. Kolay kolay düşeceğine ihtimal vermiyorum. Çıkartırken de çekerek tekrar çıkartabiliyoruz. Buradan elbette kalemimizi de yapıştırıyoruz ve bu şekilde kullanıma hazır oluyor. Bir diğer aksesuarımız bu suni deri. Oldukça tatlı bir görünümü var. Şöyle çıkartacağım ve Oldukça sıkı bir şekilde içine giriyor. Bu ne demek? Yani kolay kolay düşmeyeceğinin işareti. Şöyle kalemimizi de buraya koyduğumuzda artık taşınabilir. Geri dediğim gibi çıkartmak da birazcık sıkı, güvenli bir şekilde taşıdığını söyleyebilirim. Bir tane daha aksesuarımız var. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Şöyle kalemimi çıkartalım. Tekrar birleştirelim ve bu burada kalsın. Diğer aksesuarımız da yine bir taşıma çantası. Bu diğer Onyx Boox modellerinde gördüğümüz, şöyle şunu çıkartalım. Kılıfların benzer bir desenini gene burada görüyoruz. Fakat bu kalemle birlikte kullanılmıyor. O yüzden bunu alıp bu şekilde içeri koyacağım. Ve böyle yaptığımda yine burada bir kendine çekme olacak. Tekrar güvenli bir şekilde duruyor. Bu da oldukça şık. Bir diğer önemli aksesuar da bu tip C bağlantısına sahip kart okuyucu. Aynı zamanda USB 3.0 da var üzerinde. Bu hızlı dosya aktarımı yapabileceğimizi ifade ediyor. Farklı kart boyutları için iki giriş ve bir micro USB için giriş var. Şöyle taktığımızda bir sinyalle bize çalıştığını gösteriyor. Bunun sayesinde halihazırda sahip olduğumuz bir kart veya USB bellek varsa bağlantı yaparak içerisindeki dosyaları aktarabiliriz. Nova Air modeli bence hem not almayı hem de okumayı ideal bir ekran ve son derece hafif bir modelde buluşturmak isteyenler için yeni tasarımıyla oldukça cazip duruyor. Nova Air incelemesi bu şekildeydi. Ürüne dair sorularınızı yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Aynı zamanda Onyx Boox dünyasındaki gelişmeler, model tanıtımları ve bazı özelliklerin kullanımları hakkındaki rehber videolarını kanalda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.